Allah Cihan annesi de pişmaniye yediriyor. Teyzesini ziyarete gelmiş. Teyzesini ziyarete gelmiş. Hoş Çok gelmiş. tatlıymış ya. Oğlum gibi tatlı ya. Anne hani bu ekmekler yedi mi? Yapayım. Yapayım. Ama kıskanıyorum Cihan Teyze yok mu oğlum? Hani teyze? Hep anneanneyi besliyorsun. Olmuyor böyle. Cihangir. Cihangir. Gel Cihangir. Evet Nesrin de gelmiş. Hastanede, var ya. Hastanede ne yiyorsun kız? Salam ekmek yiyeceğim. Salam ekmek. Hastanenin vazgeçilmezi. Salam ekmek. Salamlı ekmek. Anne Cihangir gitti. Evet yaramaz Cihangir geldi. Cihangir hastaneyi keşfediyor. Cihangir. Teyze yok yani mu, pişmaniye? Oğlum. Teyze Teyze yok mu pişmaniye? Teyze yok mu pişmaniye? Teyze yok Teyze yok mu? Bak teyze yok mu diyor anneanne yapıyor ya. Ne var oğlum orada? Aa kandırdı. Kandırdı beni. Kandırdı. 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 Ay oy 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 oy. Ay ne yapıyorsunuz ya? Ay ne yapıyorsunuz ya? <laughs> evet pişmane yemek isteyen Cihangir'e yazın. Cihangir öğretir size. Ay! Ay! Evet bacım da şu an tıkınıyor. Tıkınmakla meşgul. Dolabı da açık bırakmış. Salam güzel mi Salam güzel aşkım. Aa Cihangir kapının arkasına saklanmış. Cihangir. Ne yapıyorsun orada teyzeciğim? Anneanne nerede? Cihangir anneanne nerede? Anneanneyi bul oğlum. Oğlum ne yaptın sen hastaneye mi keşfettin ya? Sen nerelere gittin geldin ya? ya. Ben Nereye gidiyorsun? Bak anneannesine gitti yine ya. ya. Aa. Ne yapıyorsunuz? Biz oynay, bak Cengiz bana dedi ki, sen orada dur, otur ben gelip ayakkabılarımı giyeyim geliyorum dedi. Ayakkabılarını giydi zaten. Ee, şimdi biz gideceğiz. Nereye gideceksin oğlum? Nereye gideceksin teyzeciğim? Yoruldum yoruldum. Nereye gideceksin teyzeciğim? Biraz Biraz yani. Yani. gitmiyor Şişin musun teyzecim ya. ya sen neredesin sen beni bırakıp nereye gittin Cihangir o ney o ney neredeymiş neredeymiş Bu bizim odamız odamızı neresiymiş neredesin? bizim odamız odamızı mı oldu bizim? Cihangir bütün odaları dolaşıyor herhalde evet dolaştı işte, odamızı buldu benim oğlum bak şimdi de dolaba açtı işte. Cihangir bir baktım elinde çikolatayla geliyor bir baktım Oo, elinde kekle geliyor bak kar yiyor kar yiyor, bak. oğlum ne yapıyorsun oradan teyzeciğim kar mı yiyorsun sen Yemedim. yemedin mi beğenmedin mi Teyzeni görmeye mi geldin oğlum teyze bak. nerede Cihangir teyze Aa, nerede aha bir şey düştü teyze nerede ne yiyorsun aşkım oradan ne yiyorsun ben oradan? Yüper. Kar mı yiyorsun? Anne, yemiyor. Ne? Yemiyor ben musun? Yemiyorum, yemiyorum anne, yemiyorum. Allah ya hep. Anne ben yemiyorum. Yemiyor mu? Ay! Ay! Ayy. Ne? ne yapıyorsun? Yumurta yattı. Nerede yumurta? Kaldı da tıkır Ben göremiyorum kırdığını. Aa! Teyzeciğim ne yaptın ver. Anneannesi ne yapmış bu? Anne gitti dışarı anne koş. Yaramaz Cihan Yumurtayı ne yaptın oğlum? Ne yaptın yumurta? Yine alacak. Yine kıracak. Yine kıracak. Ay yine kıracak. Annesine patlayacak. Annesine patlayacak yumurta. Anne bu yumurtalar hepsini kıracak bu. He, hepsini kıracak. Kaldırıyor, alıyor yumurtaları bu dolaptan. Kırgın atıyor eşek sıpası. Teyzeciğim bunların hali ne? Bunların hali ne? Biraz bunların ay, hali ay, ne? Ay. Anne koş koş koş. koş. Anne koş. Ay, ay. Ay. Anne kıracak. Anne üstüne kırılacak.